Merhaba sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay burcu Kova olan dostlar. Evet, on altı yirmi iki Mayıs arasındaki enerjiyi görmek üzere gene hep birlikte bir okuma gerçekleştirelim. Çiçeklenen bolluk, dinlenme ve yenilenme. Sanki biraz dinlenmeye ve yenilenmeye ihtiyacınız var. Bereket simgesi, zafer, yolculuk ve topluluk. Arkadaşlar bu hafta ziyadesiyle e, sanki güzel bir hafta. E, <clears throat> bir yerlere gidebilirsiniz. Bu gittiğiniz yerlerde keyif duyabilirsiniz. E, güzel bir topluluğa karışabilirsiniz. E, ya da bir zafer kazanıp bu zaferi kutlamaya gidebilirsiniz. Ama bollukta, berekette, yani e, güzel olayları yaşayacağınız, güzelliklere gebe olan bir hafta gibi görünüyor. Fakat biraz e, yorgunsanız ve dinlenmiyorsanız e, biraz lütfen kendinize zaman ayırın. Dinlenmeye ve yenilenmeye gerçekten çok ihtiyacınız var gibi görünüyor. Devam edelim bakalım tarot kartları bize ne söylüyormuş. Evet, çiçeklenen bolluk artık bu sistemin size bir hediyesi arkadaşlar. E, çünkü bu hafta hak edişleri alacağız. Ay burcunda gerçekleşecek olan bu sabahın erken saatlerinde, pazartesi sabahı erken saatlerde gerçekleşecek olan bir ay tutulmamız var ve Akrep burcunda. Boğa Akrep aksında olan bu tutulma bütün sabit burçları etkileyecek. Aslanlar, kovalar, boğalar ve akrepler başta olmak üzere. E, artık işte Kasım'dan beri devam eden olayların neticelerini almaya başlayacağız. Evet, bir sürü bitiş olacak ama bir sürü başlangıca da gebe olacak. Yani hayatınızdan e, kötü adlettiğiniz pek çok şeyi çıkarma enerjisine sahipsiniz. Orayı şifalandırma enerjisine sahipsiniz. O manada işte bütün hesaplar ortaya döküldüğünde siz gerçekten ilahi mahkeme tarafından bir ödüle layık da bulunacaksınız arkadaşlar. E, duygularınızda sanki biraz dinlenmeye ve yenilenmeye ihtiyacınız var gibi. Çünkü buraya bir kupa kralı geldi. E, bu e, duygusal anlamda iniş çıkış yaşadığınızı gösterebilir. Duygusal anlamda çok yorulduğunuzu gösterebilir. Yanındaki kupa beşlisi ve değnek ikilisi. Şimdi e, sanki bir şeylerden uzaklaşmak istiyorsunuz. Sanki e, bir enerjiden, bir yerden, e, bir duygu durumundan uzaklaşmak istiyorsunuz. Bu duygu sizi yormuş, yıpratmış, üzmüş olabilir arkadaşlar. E, tamamlanması gereken bir iş yapılmamış olabilir. E, belki sevdiğiniz karşılığını göremediniz, o şekilde olabilir. E, karşınızdaki kişi enerjisiyle sizi ezmeye çalışmış olabilir. E, farklı bir şehre gidip gitmek zorunda kalıp ayrılmış olabilirsiniz. Uzaktan ilişkiyi götürmeye çalışırken bir sürü e, pişmanlıklar ve üzüntüler yaşamış olabilirsiniz. Bunlarla ilgili de sanki bir takım haberlerin, haberleşmelerin ya da gelişmelerin olabileceği bir haftaya gebeymiş gibi görünüyor kartlarınız. Devam edelim bakalım.
Yalnız şu ilahi mahkeme kartı çok güzeldi. Yepyeni bir vizyon. Duygularınızı kontrol altına almaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sabır göstermeye çalışıyorsunuz bazı konularda. Ama artık farkındasınız. Şimdi arkadaşlar, eğer bir ilişkinin içerisinde kendinizi yenik, yıpranmış hissediyorsanız e, bu duygunun içine bir inin bakalım. Yani orada mutlaka fark etmeniz gereken bir şey vardır. Ya e, kendinizde bir öz saygı, öz sevgi, özgüven eksikliği vardır. E, karşınızdakinin sizi bunu, size bunu öğretiyor olması da olabilir. E, o noktada biraz kendinizi de lütfen denetleyin. E, biz öncelikli olarak her şeyden önce kendimizi sevmek zorundayız. E, evet, diğer insanları sevmek de çok önemli ama biz kendimizi sevmezsek, biz kendimize değer vermezsek zaten diğer insanlardan da ortalama bir saygı, sevgi beklemek e, ne derece doğru bilemiyorum. O yüzden ama sanki bu hafta bunları fark edip hayatınızda bir şeyleri değiştireceğiniz, e, o değişikliklere ya da izin vereceğiniz, o değişikliklere e, fırsat vereceğiniz bir dönem gibi görünüyor. Umuyorum en yüksek hayrınıza değişsin ve de gelişsin olaylar. Bakalım tamamlayıcılar ne söylüyor? Dönüşüm. Buyurun. Bırakmak. Çünkü artık olasılıkları görüyorsunuz. Riske girmemek. Evet. Artık daha fazla risk almaya gerek yok. Yani etrafın keyfini çıkarabilirsiniz. Kendinizden bu kadar fazla vermek durumunda olmadığınızı artık gözlemleyeceğiniz bir hafta. Yani bazen bunu yapmak çok zor olur. Ama bazen öyle güzel enerjiler vardır ki e, o bitmesi gereken, kopması gereken şeyleri çok rahat bitirir, koparır e, ve şifalanırsınız, temizlenirsiniz arkadaşlar. Umuyorum en yüksek hayrınıza gelişsin. Melekler der ki akışta ol, bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. İşte sabit burçların zaten en büyük handikapı da o. Ee, biz direnç gösteriyoruz. Kolay dönüşemiyoruz, değişemiyoruz. Ee, burada zaten sınavımız oluyor. İnan dedi, inancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak der. Bir tane daha isteyelim. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap dedi. Aranızda arkadaşlar spiritüel konularla ilgilenenler olabilir. Spiritüel manada ee, pardon arkadaşlar.
Evet, e, spiritüel konulara ilgi duyanlar olabilir. Evet, aynı şekilde kart okuyanlar olabilir. Şifa çalışmaları yapanlar olabilir. E, lütfen sizler de bu işlerinize devam edin. E, zaten kovalar kolektif bir burçtur. Kolektife hizmet eden bir burçtur. Ben değil biz burcudur. E, burada da zaten e, toplumsal bir şifayı da gerçekleştirebilecek potansiyelde olduğunuzu da melekler söyledi. Hadi bakalım göklerden de bir işaret isteyelim sizler için. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun dedi. İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi sevgili dostlar. Hadi bakalım. Anda şifa gelsin inşallah. Rumilerden de kart alalım sizin için. Dinarların ikilisi bir kararsızlık yaşadığınızı söylüyor. Dinarların beşlisi bir yoksunluk çektiğinizi ve ay. Şimdi arkadaşlar işte kendi içinizdeki o hesaplaşmayı bitiremezseniz bir takım e, işlerinizde yoksunluk enerjisine düşebilirsiniz. Bolluk ve bereket akışınızı engelleyebilirsiniz. O yüzden zaten içe dönmek, e, bu enerjinin nereden yansıdığını bilmek, alttaki duyguyu çözmek çok önemli. Bu konuyla ilgili inşallah bir şifalanma yaşayacaksınız demek istiyorum. Şimdi aklınızdaki kişilerden de üç tane cümle alacağım. bir, iki, üç diye tutabilirsiniz. Üçünü de dinleyebilirsiniz. Bakalım sevgili kovaların aklındaki kişiler. Bir numara. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok diyen bir kişi. İki numara, sana gelmeyi çok düşündüm der. Ve üç numara, insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Sanki bu hafta ilişkileriniz biraz karışık. Duygularda e, alçalmalar, yükselmeler, dengesizlikler söz konusu. E tabi haliyle bu da sizi etkileyecektir arkadaşlar. Ama şunu unutmayın. Şimdi on beş gün yoğun bir etki yaşayacağız. Zaten Merkür Retro'da. İletişimde sıkıntı var. Ay tutulması çok keskin bir ay tutulması. Bir on on beş gün kendinize ve karşınızdaki insanlara zaman tanıyın demek isterim. E, çünkü bunlar geçici etkiler. Gerçekten zorlayıcı bir etki var. E, en yüksek hayrınıza değişsin ve gelişsin diyorum. Umarım almanız gerekli mesajları aldınız. Umarım hoşunuza gitti. Haftaya görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.